Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikili ilişkilerde, partner ilişkilerinde ya da evliliklerde çok sık karşılaşılan ve içinden geçilmesi çok kolay gibi görülmeyen bir durumu küçük bir örnekle sizlere aktarmak istiyorum. Diyelim ki burası sizin alanınız. A kişisi olun. Burası partnerinizin alanı idi. Neden idi? Tanışmadan evvel burası sizin alanlarınızdı. Sonra bir birliktelik içerisine girmeye karar verdiniz ve o alanı birleştirdiniz. Ancak o alanın şöyle olması gerekirken, ki burası sizin alanınız, burası onun alanı, burası da ilişkiniz, evliliğiniz. Sağlıklı olması gerekenin bu olması gerekirken biz ne yapıyoruz? İki örnekle vereceğim bunu. Şöyle. Burası sizin alanınız, burası onun alanı, burası da ilişkiniz olmuş oldu. Peki ne oldu? Özel hayatınız nerede kaldı? Arkadaşlıklarınız nerede kaldı? İlişki o kadar iç içe geçti ki siz siz olmaktan çıktınız, o o olmaktan çıktı. Bağımlı bir ilişkiye dönen bu iletişim bir süre sonra hani benim dünyam noktasında problemlere gebe kalmaya başladı. Oysa şu şekilde bir alan oluşturmuş olsaydınız, burası da ilişki alanı olsun. Burası sizin dünyanız, içinde arkadaşlıklarınız, kendi hobileriniz, yapmaktan keyif aldığınız şeyler. Bu da onun alanı olsaydı ve burası da birlikte yapmaktan keyif aldığınız şeyler, aktiviteler, ortak arkadaşlıklarınız vesaire olsaydı bu ilişki çok daha keyifli bir hale gelebilirdi şöyle. Bizim yaşadığımız ilişki problemlerine baktığımız zaman şu tabloyu görmemiz çok mümkün olabiliyor. Yani iki ayrı dünyayken dünyaları sağlıklı bir şekilde birleştirelim niyetiyle girdiğimiz ilişkilerde ipin ucunu kaçırıyoruz. Ee, sensiz olamam, bensiz olmamalı noktasında şuranın ayarını biraz fazla kaçırıyoruz. Ee, buna da sebep olan tabii ki farklı anlayışlar, bakış açıları, sevgiyle, ilişkiyle, evlilikle ilgili birçok yargılarımız, tanımlarımız var. Ee, sanıyoruz ki birlikte olduğumuz insanın hayatında e, tüm alanlarda bizim olmamız gerekiyor ya da benim alanımda onun olması gerekiyor gibi bir algıyla ilişkiyi yıpratıyoruz ve bu ilişki ne oluyor arkadaşlar? Deforme oluyor. Ee, belki de bir bitişe doğru gidiyor ya da çok deforme oluyor. Kurtarılması çok zor bir hale geliyor.
Ee, ancak sağlıklı olan ilişki modelini gördüğümüz zaman evet, benim alanım, onun alanı, bizim alanımız. Burada olmayı başardığımız zaman çok daha keyifli oluyor iletişim. Peki burada olmak kolay mı? Burada olmak için birazcık bilinçlenmek gerekiyor. Ben kimim? Ne yapmaktan hoşlanıyorum? Kendi ilgi alanlarım nelerdir? Kendi arkadaşlıklarımda kimler var? Kimlerle vakit geçirebilirim? Kendime nasıl bir alan tanıyabilirim? Keza aynı şekilde partneriniz için de aynı şey geçerli. Ee, sonrasında bir araya geldiğimizde nasıl daha keyifli hale getiririz bu ilişkiyi? Ancak biz fedakarlık başlığı altında her şeyimizi feda ediyoruz bir ilişki için. Arkadaşlıklarımızı feda ediyoruz, hobilerimizi feda ediyoruz. Her şeyi birlikte yapmak zorundaymışız gibi bir algı oluşturuyoruz derken şu ortaya çıkıyor. Oysa biz kendi içimizde bir ve bütün olmayı başarabilirsek ve karşımızdakine de bunu yansıtabilirsek, o da kendi içinde bir ve bütün olmayı başarırsa şu ortak paydadaki iletişim, birliktelik çok daha kaliteli, çok daha sevgi dolu, saygı dolu, çok daha eğlenceli hale gelecek. Ancak biz kendi içimizde nasıl bir bütün ve tam olabileceğimizi bilmiyorsak, içinde bağımlılıklarımız varsa, kıskançlıklarımız varsa, ki eşittir değersizlik duygularımız varsa, yetersizlik duygularımız varsa, buna benzer birçok olumsuz duyguyu içimizde barındırıyorsak çok sağlıklı bir ilişki olması mümkün değil. Peki var ve biz nasıl bunu dönüştürebiliriz diyorsak bunun için birçok çözüm yolu var, birçok farkındalık oluşturabileceğimiz konu var. Çünkü bunların altına baktığımızda arkadaşlar geçmişe doğru gidiyor yani. E, ardında anne baba iletişimi var, ebeveynlerinizin yaşadığı evlilikten gözlemledikleriniz var. Ee, belki de anne karnında başlayan bir süreçle anne babanızın evliliğinde yaşanan deformasyonların e, size yansımaları, sizin onları aynalamanız olabilir ve bugüne projekte etmeniz, etmiş olmanız olabilir. Bundan ötürü geçmişe doğru bir yolculukla bugünkü deformasyonları nerede yaratıyorum noktasından bakmak istiyorsanız geçmişe yolculukla o ım, yaratılan alan ihlallerinin tek tek gözden geçirilip e, farkındalıkla ve bilinçle e, dönüştürülerek çok daha sağlıklı bir ilişki modeli oluşturulması mümkün. Biz bu alanı oluşturmadıkça e, çok sağlıklı bir ilişki beklemek biraz hayalci olacak.
Evet, hayal kurmak güzel ancak birazcık kendi alanımızda da o berraklığı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için eğer ilişkilerle ilgili farkındalık kazanıp hayatıma bir partner çekmek istiyorum, sağlıklı, neşeli bir ilişki çekmek istiyorum noktasından bakıp değerlendiriyorsanız önce nasıl bir ilişki yaşamak istediğimize bakmamız gerekiyor. Bununla birlikte ilişki geçmişlerimize, geçmişimize bakmamız gerekiyor. Anne babamızın ilişkisinin bizdeki yansımalarına bakmak gerekiyor. Erkeklerle ilgili bakış açılarımıza bakmak gerekiyor. Keza erkekse kadınlarla ilgili bakış açılarına bakması gerekiyor. Yani birazcık geçmişe şöyle bir kuş bakışı bakıp ben ne düşünüyordum, ben nasılım ve o nasılım sorusunun yanıtı bugünüme nasıl yansıyacak diye bakmak gerekiyor. Eğer o nasılım sorusu berraklık kazanırsa bugününüz çok daha parlak, parlak olacak ve bu ilişki modelini yaratmamız çok daha kolay olacak. Diliyorum ki hepimiz kendi içimizde öncelikle o aydınlığı yakalarız. O berraklığı oluştururuz. İlişkilerle ilgili, evlilikle ilgili beklentilerimizi sıfırlarız. Bakış açılarımızı sıfırlarız. Kendimizle önce bir ve bütün olup bütün donanımlarımızı, öz kaynaklarımızı içimizde toparlar ve bunu dışımıza yansıtarak işte tam da o donanıma, o içsel donanıma, öz kaynaklara uyumlu olacak o partneri hayatımıza çekebiliriz. Bu noktadan baktığımız zaman ilişkiler çok daha anlaşılır olmaya başlayacaktır.